Merhaba arkadaşlar. 7. ödevin 3. sorusunu birlikte ele alalım. Bu şekilde sadece üst şu bölümü yapmayı planlıyorum. Şu kısımları vesaire onları yapmayacağım. Sadece şu kısmı yapalım, yeterli. Zaten bunlar yapılabiliyorsa diğerleri de yapılabiliyor anlamına gelecektir. 161 genişliğe sahip, 320 de uzunluğa sahip olsun. Hemen bir buraya dikdörtgen çizelim. Şuradan başlayalım. X yönünde ben et işaretini kullanıyorum. 161'e tab 320 diyorum. Bu şekilde çizdik. Köşelerde bir yuvarlatma işlemi var. Onları yuvarlatan fillet komutuyla yuvarlatalım. Yarıçapımıza 20 diyorum. Şu kenar, şu kenar, şu kenar, şu kenar. Evet. Bunları yaptık. Bir de burada şunu kapatalım. 114 yarıçapa sahip olan bir dairemiz var. Onu da çizelim. 114 yarıçapa sahip olan bir dairemiz. Şimdi burada bir şu şekilde bir yay oluşturmamız gerekiyor. Yay olması lazım. O nedenle ben şu front'u seçeyim. Bu düzlemi UCS ile benim koordinat düzlemim olarak yapayım. Yani şuradaki view'u seçiyorum. Koordinat düzlemimiz X, Y bu şekilde geldi. Şöyle hafiften görünüşü değiştirelim. Yayımızı çizelim burada. Başlangıç noktamız şu nesnemizin merkezi olsun. Yukarıya doğru bir hat çıkalım. Daha sonra şöyle biraz düz bir hat olsun. Şuraya çizmiş olalım. Daha sonra UCS'mizi eski haline getirelim. UCS yazıyorum. UCS. Previous. P yazıyorum sadece. Önceki haline geldi. Yani şu anda tabanda oldu bizim UCS'miz. Buradaki şunun yönünü değiştirelim. 3D Rotate ile şu nesnemizin yönünü değiştirelim. 90 derece çevirelim. Daha sonra move yapalım bunu. Nesnemizi seçiyorum. Merkez noktasını seçeceğim. Merkez noktasını buraya taşıyacağız. Taşıdık. Artık burada loft eylemini gerçekleştirebiliriz. Loft yapalım.
Şu nesneyle şu nesne arasında. Ama modumuzu da değiştirelim. Çünkü biz katı model istemiyoruz. Surface istiyoruz. Surface yapalım. Sağ tuşa basalım. Burada path var. Şu yolu takip etmesini istiyoruz. Yani doğrusal bir düz hat değil de şu eğriyi takip etmesini istiyoruz. Path'i takip etsin. Şunu seçiyoruz. Bu şekilde ana şeklimiz oluştu. Gördüğünüz gibi ana şeklimiz oluştu. Şimdi diğer şu üst ön kısımdaki parçayı yapacağım. Şu alttaki kısımdaki parçalar kolay zaten. Hemen çizelim onu. 114'tü yarıçapı. Şu kalınlık, şu genişlik 55'ti. Hemen offset yapıyorum burada. Offset yazıyorum. Offset'imiz 55 diyorum. Şunu dışarıya doğru ve press pull'la şunu 10 birim kalınlık veriyorum. Evet, şimdi bunun üzerinde delikler açacağız. Şuralara delikler açacağız. Deliklerimizi nasıl yapalım? Şimdi şu kuadrant bölgesine ben oluşturayım. Kuadrant bölgesine bir çizgi atayım. Çizginin tam ortasına kuadrant diyeyim. Burada QA yazıyorum. Enter. Bize şu kuadrant noktasını yakalayacak. Alttaki kuadrant, üstteki kuadrant noktasını yakalasın. Tekrar QA yazıyorum. Kuadrant noktasını yakalasın. Burada biraz yaklaşalım. Alttaki değil de üstteki kuadrantı yakalamasını istiyoruz. Yani çizgiyi üste çizmesini istiyoruz. Bunun orta noktasına ben şöyle bir daire çizeceğim. Hemen dairemizi çizelim. Bunun orta noktasını midpoint'i yakaladık ve 12,5 yarıçapına sahip olan bir daire çizdik. Artık şuradaki çizgimize gerek kalmadı. Tabii ki böyle şeylerde biraz iki boyutlu tel çerçeve kullanmak daha mantıklı oluyor. Şunu siliyorum. Buradaki nesnemizi artık 3 boyutlu hale getirebiliriz. Press pull ile aşağıya doğru eksi 10. 10 birimdi. 10 birimlik bir işlem gerçekleştirebiliriz aşağıya doğru. Şimdi array işlemi ile onu 1, 2 şu çember etrafında 3 tane olacak şekilde Kopyalayabiliriz. Enter'e basıyorum. Diyorum ki polar array olacak. Herhangi bir merkez şu üstteki, yani üstteki çemberi, alttaki çember değil, üstteki çemberi kullanacağız. 6 tane yaptı. Biz burada items'da bunu 3 yapmasını istiyoruz dedik. Enter'e bastık. Tamam, bitti. Şimdi buradaki tabii ki şu deliklerin açılması lazım. Subtract'la şu ana materyalden şunları çıkarması gerekiyor ama bunlar array olarak yapısı kalmış. Array olursa çıkmaz. O nedenle patlatmamız gerekiyor bunları. Explode dememiz lazım. Explode deyip şu array yapısından kurtaralım. Birbirlerine bağımsız nesneler olsun. Şu anda bağımsız nesneler oldu. Şimdi subtract diyorum. Şu nesnemizden sağ tuşa basıyorum. Şu nesnemizi, şu nesnemizi ve şu nesnemizi çıkar diyorum. Çıkardı. Bir görelim gerçekten çıkardı mı? Bu şekilde çıkardı. Şimdi bunu 90 derece çevirelim. 90 derece bir açıyla bunu çevirelim. 3D rotate diyorum. Şu nesnemi sağ tuşa basıyorum. Şu yönde 90 derece yazıyorum. 90 derece çevrildi. Şimdi bu nesnemizi yukarıya taşıyacağız. Move diyorum. Şu nesnemizi sağ tuşa basıyorum. Merkez noktası, arkadaki noktayı seçiyorum. Yani öndeki şu üstteki dairenin değil de arkadaki dairenin merkezini alsın. Daha sonra burada bir daire olması lazım. Biraz bilgisayarımız yavaş. Bekliyoruz. Şuradaki biraz bekletiyor. Şuradaki dairemizi biraz, şu dairemizin şu biraz bilgisayar fazla geldi bu komut şeyi. Hemen şöyle yavaş mouse'u yavaş hareket ettiriyorum ama şöyle yandan mı acaba alsam? Bilgisayarı formatlamak gerekecek herhalde. Çok yavaşladı. Şuradan birazcık şeyi çevireyim, açıyı çevireyim. Şu şekilde.
Çok yavaş. Evet. Şurada bizim çizgimiz vardı biraz önce. Yay vardı. Yayın ucunu yakalayabiliriz. Ama mouse'umuzu oraya bir türlü getiremiyorum. Şurada. Biraz yaklaşayım. Şu noktayı yakalamak istiyorum arkadaşlar. Şurada şu end point. Evet, knot diyor. Onu yakalasın. Bakalım o mu acaba? Gerçi pek değil gibi gördüm ama garip bir yeri yakaladı. Garip bir şekilde oldu. <laughs> Evet. Şimdi şöyle diyelim. Şu nesnemiz. Bunun merkez noktası. Bilgisayarımız iyice yavaşladı. Şöyle şey yapalım. Görmeden yakalayınca olmuyor. Şunu move diyelim tekrar. Bu arkadaki, evet, bilgisayar zannederim yapmayacak. Bu siz gene bilgisayarda denersiniz. Buradaki işlemi aslında çok basit bir işlemi. Şuradaki merkez noktasını seçsin diyeceğim. Şu merkez noktasını şu çizgimizin en ucuna şuraya tutsun isteyeceğim. Endpoint noktasına. Şu şeyi kaldırayım arkadaşlar. Bu zannederim ondan da kaynaklanabilir. Şu iki boyutlu nesnemizi şöyle görelim. Çünkü karışıyor. Şöyle. Move diyelim. Şunu. Bunun merkez noktasını şuraya, şu noktaya taşıması gerekiyor. Şimdi shade diyelim. Zannederim oldu. Yani biraz daha rahat çalıştık. Öteki türlü bayağı sıkıntı vermişti. Gördüğünüz gibi Evet. Bu dairesel olarak görünmüyor. Aslında bir daire. Ama bu şey sayısı artırılsaydı, bir daireyi oluşturan köşegen sayısı arttırıldığında daha düzgün bir şekilde bu görüntülenecektir. Evet. Şimdi şu alttaki nesneyi yapma şu oldukça kolay. Onu da biliyorsunuz. Şu en alttakini kopyalayacaksınız. Hemen onu hızlıca yapalım. Mesela şunu move diyeyim. Şu ikisini şunu alalım. Move diyelim bunları. Hepsi şu ikisini alalım. Şu nesneyi de alalım. Şöyle bir taşıyalım bunu bir başka yere. Bilgisayar bayağı yavaşladı. Bekliyoruz. Alttaki, evet şöyle ileri alsın. Şu önemli olan şu alttaki ben çizgiyi kullanmak istiyorum. O nedenle şunu. Buna dışarıya doğru 50 offset işlemi gerçekleştireceğim. Offset. Diğeri 55 olarak verelim. Şuna dışarıya doğru offset yapıyoruz. İşte şu yapıyı oluşturacağız. Press pull diyeceğiz. Şöyle yukarıya doğru 10 birim yapacağız. Artık bunun üzerine delikler açacaksınız ve bunlar birleştireceksiniz. Zannederim onu da kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.